Türkiye'nin en büyük, gelecekteki en büyük problemi nedir diye bana sorarsanız size ne derim biliyor musunuz? Deprem derim, deprem. Türkiye'nin gelecekteki en büyük problemi deprem. Türkiye'nin %42'si deprem bölgesi. 30 milyon insan deprem bölgesinde yaşıyor. 7 milyon konutun ne olduğunu bilmiyoruz. 7 milyon konut büyük ihtimalle dönüştürülmesi lazım. Elimizde veri yok. Şimdi bunu yapamazsak Türkiye'nin bağımsızlık sorunudur deprem. Türkiye işgal edilir. Bakın o derece, evet.
O derece.
Bakın Türkiye'nin acilen, acilen yapması gereken bir işi söyleyeyim. Acilen. Konya Karaman arasına 5 milyonluk bir sanayi kentini kurmalıdır Türkiye.
Deprem nedeniyle mi?
Evet. Deprem riski sıfırdır o bölge. İstanbul'dan sanayinin %35'ini göndermelidir. Mutlaka bu yapılmalıdır. Olası bir felakette o bölge Türkiye'yi bakabilmelidir. Orayı bir de demir yoluyla Mersin Limanı'na bağlamak. Yeni bir cazibe merkezi kurmak. Yani İstanbul'un etrafını doldurdukça doldurmak, bu doğru bir şey değildir. O bölgeye 5 milyonluk bir sanayi kenti Mersin Limanı'na demir yoluyla bağlamak, tehlikeyi azaltmak lazımdır. Bunu yapmalıyız. Bunu yapamazsak bakın memleketin başı belaya girer. Yani Allah korusun 7,5'un üzerinde bir depremle İstanbul'da 1 milyon 650 bin konut var yanılmıyorsam. 1 milyon 650 %1'i yıkılsa 16-17 bin bina yapar. Yazık, günah. Hiçbir önlem alınmadı. Deprem vergilerini sorguladığında kimse hesap vermiyor. Yani İstanbul'un üzerine kireç atılmasını istemiyorsak aklımızı başımıza toplayalım. Şey konusunda kavga olmaz. Bu deprem hepimizi öldürür.
Tabii. Siyaset üstü.
Aman ha, aman, aman ha.
Bu bir siyaset konusu olamaz yani.
Yani dünyanın en büyük depremlerinden 1939 Erzincan depreminden falan örnek vermeye gerek yok. Bugüne kadar hata yaptık, geciktik. Hadi hemen yarın sabah başlayalım diyor. Hemen yarın sabah başlayalım. Herkes, belediyeler, devlet hep birlikte, vatandaş, sivil toplum, bunu çok önemsiyorum.